Ülkemizde yirmi iki Kasım Dünya Diş Hekimliği Günü, içinde bulunduğumuz hafta ise Ağız Diş Sağlığı Haftası olarak kutlanmaktadır. Bu anlamlı gün Alanya'da çeşitli etkinliklerle kutlandı. Alanya Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Başhekimi Doktor Diş Tabibi Ahmet Emre Uysal, çalışanlara hediye takdiminde bulundu. Günün anlam ve önemine ilişkin Dim T V'ye özel açıklamalarda bulunan Başhekim Uysal, şunları söyledi.
yirmi iki Kasım'ı içine alan hafta Ağız Sağlığı Haftası olarak kutlanmakta ve yirmi iki Kasım günü de Diş Hekimleri Günü olarak kutlanmaktayız. Diş hekimlerimiz bu mesleğe gönül bağıyla çalışıp işte hastalarımıza burada sağlık hizmeti vermektedirler. Bir pandemi süreci geçirdik. Pandemi sürecinde sahada e, diş hekimlerimiz büyük bir emek verdi e, sahada filyasyon döneminde. Daha sonra da e, pandemi sonrasında aynı şekilde burada Ağız Sağlığı Merkezi'nde hizmet vermeye başladılar. Bu yüzden bugün münasebetiyle bütün e, çalışma arkadaşlarımın, diş hekimlerimizin ve merkezimizde çalışan bütün e, sağlık çalışanlarımızın e, Ağız Sağlığı Haftası'nı kutlar, gününü de tebrik ederim. Biz bünyemizde elli sekiz diş hekimiyle görev vermekteyiz. Bunların on üçü, on üç hekimimiz uzman diş tabi olarak görev vermekte. Burada üç hekimimiz pedodonti uzmanı, çocuk diş hekimi uzmanı, bir çene cerrahımız, üç diş eti uzmanımız görev yapmakta. En son geçen hafta bir endodonti uzmanımız, yani kanal tedavisi uzman hekimimiz de göreve başladı. Bir, bu, bu şekilde geniş bir yelpaze ile e, halkımıza hizmet vermekteyiz.
Sadece Alanya değil, çevre il ve ilçelerden de hasta kabul ettiklerini dile getiren Uysal, Alanya Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi, Antalya'nın doğu bölgesindeki ağız ve diş sağlığı merkezi olarak nitelendirebiliriz ifadelerini kullandı.
Tabii burası Antalya'nın doğu bölgesindeki ağız sağlığı merkezi olarak değerlendirebiliriz. Ee, buradan Gazipaşa, Anamur, Gündoğmuş ilçelerimizden çok fazla hasta kabul etmekteyiz. Sadece e, çevre ilçeler değil, çevre illerden de gelen hastalarımız olmakta. E, onlara bu konuda hizmetler vermekteyiz.
Başhekim Uysal, yapılması planlanan projeler hakkında da konuştu.
Şu anda Türkler Polikliniğimizde bir hekimimize hizmet vermekteyiz. Oranın e, Türkler Dikiş Polikliniğimizin hizmet e, kapasitesini arttırmayı planlıyoruz. Lokal am- ameliyathanemiz şu anda mevcut. Bunu e, özellikle engelli ve çocuk hastalarımız için genel ameliyathane olarak planlama e, sürecimiz var. Eğer bunu e, faaliyete geçirebilirsek gerçekten hastalarımız için çok olumlu bir katkı olacaktır. Özellikle e, engelli hastalarımız bu konuda çok muzdarip. Tedavilerini bir şekilde biz Alanya Eğitim Araştırma Hastanesi'nden destek alarak oranın ameliyathanesi kullanarak hizmet vermekteyiz. Ama biz bu süreçte kendi ameliyathanemizi hizmete sunabilirsek bu hastaların tedavilerini kendi merkezimizde yapabileceğiz.